Yeah. Anne figürü hakim. Şu an herkesin üzerinde çünkü bir çocuğa sahipsen dünyanın en kutsal şeyi elinde. Biraz biberonla besle. Kendine gelir belki melekler. Yani öteki tarafa geçmeyen bir istek bu. Öteki tarafa geçtiğinde göreceksin yok bir şey. Şimdi göstereceğim her şeyi, anlatacağım derdimi, bir tabakta sunuluyor her şey. Bir sigara alıyorum ağzıma, yakıyorum çakmağımla, Zippo değil ama. Param yok biraz. Şu an önüme koyduğum şişeden çekiyorum bir iki duble vodka. Kafam güzel olsa iyi, yani rap yapsam iyi ya da freestyle'de neyim? Daha iyisi miyim ya da daha kötüsü mü? Ben tekrara düşmediğim kadar iyiyim aslanım. Beni dinle çünkü çoğunuz rapimle yaşlanır, ben üzerinden prim sağlayacağın adamım. Ne kadar istiyorsan o kadar var, aynı kelimeyi tekrarlamak istemememle, aynı şeyin peşinde koşmamak istemememle ya da hiçbir şeyin peşinde koşmamak istememenle.
Kumanda.
Değişir her şeyin peşinde insanlar. Elinde kumandayla çeviremezsin dünyayı. Sayfalar aynı. Yazdığım yerler benim sayfam yok, hepsi beynimde biterler.
Telefon.
Çoğunuz kelimelerle oynamayı bilmez. Ancak ben kelimelere hükmeden bir imparator gibiyim. Çünkü İstanbul'u yönetmekteyim. İstanbul'un göbeğindeyim. Ne kadar gezersem şehir o kadar bilirim. Ancak İstanbul'da yaşamaya her şeye eğlerim. Birkaç kelime daha verirsen ona göre yazarım. Sen istediğin kadar varsan oradan yazarım.
Almanya.
Telefon.
İstanbul'dan Almanya'ya uzanan bir yoldayım. Prag'dan sallandım, geldim buralara baktım. Biraz kar yağdı, peki kötü nerede oldu? Küçük İstanbul gibi gettolarla dolu.
Yılbaşı.
İçinde dönercisi var, her şeyi var, baklava bulabiliyorsun. Bu nasıl Almanya?